Merhaba arkadaşlar. Şimdi hastalar kısmını tamamladık. İlaçlar kısmını da tamamladık. Bizim neyimiz kaldı? Güvence. Ben buradan sadece güvencenin arkadaşlar güvence ekle kısmını yapacağım. Şu seçenekleri sileceğim. Şimdi güvence ekledi de zaten arka planda manuel olarak eklemiştik, değil mi? Önce güvence ekleye çift tıklayalım arkadaşlar. Bir tane projeye form ekleyelim. O forma link verelim. FRM güvence kaydı olsun. Tamam. Şimdi FRM'mizin FRM güvence kaydından bir FR nesnesi üretelim. Ürettiğimiz nesneyi gösterelim. Tamam. Şimdi güvence kaydı. Burada da arkadaşlar ne yapacağız? İlaç kaydı gibi bir şey yapacağız yani. Biraz basit bir arayüz oluşturacağım. İsterseniz şurada ilaç kaydını bulabilirsek. FRM ilaç kaydı. Tamam. Şuradakileri alayım arkadaşlar. Copy. Burada güvence. Buraya yapıştırıyorum. Hatta bu kadar da olmayacak seçenek. O yüzden şuradan adet fiyat yok. Sadece bu olacak. Kategori pardon, güvence adı diyelim. Güvence adı diyelim. Tamam. Şimdi buraları zaten yaptık arkadaşlar. İlaç kaydı, hasta kaydı. Aynı şeyleri de çok tekrar etmek istemiyorum. Projenin ucu açık bir proje. Tabii formumuzu da şöyle düzeltelim. Şuraya gelelim. Formumuzun başlığı güvence kaydı olsun. Hemen şunu center yapalım. Şuradan bizim form border'ını fix yapıyorduk. Tamam. Güvence adı. Buraya girdiğimiz değer kaydedilecek. Bunun text'i neymiş? Buna bakalım. Şunun text'ine. Text'i tamam. Güvence adı. Şimdi kaydet butonuna çift tıklayalım. Biz burada ilaç kaydında kaydet butonuna çift tıklayınca böyle bir şey yapmışız. Aynı şeyleri yapabiliriz ama biraz kopyalayacağım. Kod uzunmuş ama olsun. Şimdi buraya geldim. Biz burada sadece zaten adı var. Diğerleri yok. Lütfen güvence adını giriniz. Şöyle yapalım. Güvence, pardon arkadaşlar. Güvence adını giriniz. Tamam, tamam. Insert into ilaçlar değil. Neydi bizim şeyimiz? Güvenceler mi acaba? Bir bakalım. Güvenceler. Tamam.
Güvenceler. Tamam. Burada güvence adı değil mi? Sadece sütun. Güvence adı. Bu otomatik artan bir durumdaydı. Bir bakalım. Otomatik. Tamam. Şimdi bir de durumu var. Onu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi burada güvence adı diyelim. Diğerlerini sileceğim. Durum dursun. Durumu true yapalım. Güvence adı P1 ve P2. Çok güzel. Şunları silelim. İki parametremiz var. Connection'ımız. Tabii connection'ı kopyalamamışız. Onu da kopyalayalım. Şuradaki connection bağlantı adresimizi kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi connection'ımızı gördü. Open dedik. Parametreler P1 demek ne oluyor arkadaşlar? Text'te ad oluyor. P2 zaten yoktu. Var ama şuraya kadar silelim. P5'i P2 yapalım. Şunu 2 yaptık. Tamam. True. Çalıştırdık. Kayıt tamam. Kayıt hata. Tamam. İşlem bu kadar arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Şimdi güvenceye geliyoruz. Güvence ekle diyoruz. Bize böyle bir form açılıyor. Kaydet dedim. Lütfen tüm alanlara giriniz. Girelim arkadaşlar. Güvencemiz ne olsun? SSK olsun. Tamam. AA güvencesi. Tamam. Böyle güvenceleri ekleyebilirsiniz. Özel güvence. Tamam. Kaydet. Şimdi bunlar nerede gözükür? Biz buna mesela hasta kaydı yapacağız. Değil mi? Mesela programımız açık. Şimdi ben hastalardan hasta kaydı yapacağım zaman burada hasta kaydının hangi şey olduğu gözükür. Mesela en son özel güvenceyi yazdık. AA, SSK'yı ekledik. Yani burada da görüldüğü için tekrar güvencenin güncellenmesiyle, silmesiyle uğraşmayacağız. Bu şekilde güvence kısmını bu şekilde bırakacağız. İsterseniz bir tane hasta kaydı, bir tane ilaç kaydı, bir tane de satış yapalım. İsterseniz programı kapatayım arkadaşlar. Tekrar açayım. Projeyi bitirdik arkadaşlar. Şimdi burada bir hasta kaydı yapalım. Önce hastalara bir bakalım. Bunlar varmış zaten değil mi? Biz yeni bir hasta kaydı yapalım. Hasta kaydı. 777 yapacağım. 11 rakam alıyor zaten. Ad soyadı, adımız Saliha Şahinler olsun. Tamam.
Ya da şöyle yapayım. Saliha Elif Şahin diyelim. Tamam. İki isimli olsun. Adresi Konya Ereğli olsun. Telefonu 555. Rastgele numara yazdım arkadaşlar. Burada SGK değil, emekli sandığı olsun. Kaydet. Kayıt tamam. Kapatıyorum. Şimdi gelelim. Hasta listesine bir bakalım. Saliha Elif Şahin burada zaten. Değil mi? İstesek bu kişiyi silebiliriz. Ama silmeyelim. Bize lazım. İstesek bu kişinin bilgilerini güncelleyebiliriz. Kimin? TC'si 77 olan kişinin bilgilerini arıyorum. Soy ismini büyük harfle yazıyorum. Konya Ereğli Merkez diyelim. Telefonu 77 değil 888 yapalım. Emekli sandığı dursun, güncelleyelim. Tamam. Şimdi Saliha'nın bilgileri güncellenmiş mi? Bakalım. Saliha'nın bilgileri soy ismi büyük olmuş. Adresi güncellenmiş. Diğer durumlarında zaten değişiklik yapmadık. Şimdi biz ilaç kaydına gelelim. Şimdi önce ilaçlara bakalım. Olmayan bir ilaç kaydı yapalım. İlaçlarımız bunlarmış. Bu eczanenin satmak istediği ilaçlar ve stoklar, adetler bunlarmış. Biz ne yapalım arkadaşlar? Parol, aferin, Calpol vardı. Bir de aspirin ekleyelim. İlaç kaydı. Aspirin. Firma adı ASP firması diyelim. Bunlar rastgele şeyler arkadaşlar. Fiyatı 80 TL olsun. Adeti de yani stokta 150 tane olsun. Kaydet. Kayıt tamam. İsterseniz bakalım kayıt olmuş mu İlaç kayıtlarına. Aspirin ASB firması 80 adet, pardon 150 adet 80 TL tamam. Şimdi biz ilaç kaydını listeledik, silebiliriz, güncelleyebiliriz. Burada sıkıntımız yok. Güvencemiz de aynen duruyor. Biz satış yapacağız değil mi? Şimdi satış yapmak için biz önce burada tabii bunun TC'sini kimliğini aldığımızı düşünerek TC'sini hızlıca girelim. TC'si neydi? Saliha'nın hemen listelersek 777'ymiş. 777 diyorum. Tamam. Barkod numarası satacağımız ilacın barkodunu görmek açısından, yani bunda barkodu okuttuğumuzu düşüneceğiz. Barkod okuyucunun okuyup buraya ilaç barkod numarasını aktardığını düşüneceğiz. Burada ilaç listesine baktığı zaman aspirinin barkod numarası 6'ymış. Barkod numaramız 6. 2 adet satalım. 80 TL'ydi zaten. Satış yap. Toplam fiyat 160 TL oldu. Çünkü 2 adet seçtiğimiz için. Tamam dedim. Satış yapıldı dedi. Ve buraya satışın 77 numaralı satışın, değil mi? 2 adet almış. 160 TL aldığı tarih bugünkü tarih. Tarihi de güncel olarak giriyor. 24-20-2023 saat olarak bu şekilde aktarıyor. Şimdi satışımızı da bu şekilde yapmış oluyoruz. Zaten güvenceyi eklemiştik. Çıkış dersek de programı kapatmış oluyoruz. Projemiz bu şekilde ve bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki video bu projenin setup haline getireceğiz ve GitHub'a yükleyeceğiz. Onu da izlemek istiyorsanız bir sonraki videoya gelin arkadaşlar. Orada buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.